Sizi unutulmaz tatillerin, eşsiz doğa ve tarihin, sağlıklı yaşamın ve kaliteli hizmetin başladığı yere, alternatifsiz tatil cennetine davet ediyoruz. Akdeniz'in huzur veren kıyılarında, şehir merkezine sadece 12 kilometre uzaklıkta, 20 bin metrekare üzerine kurulmuş bu cennet, otel işletmeciliği tecrübesi, kaliteli servis anlayışıyla 2007 yılından bu yana siz değerli misafirlerimize hizmet vermeye devam etmektedir. Modern mimarisi, lüks ve konforlu odalarıyla Türk aile yapısına uygun tatil anlayışını ilke edinen Bera Alanya, kalitesini aldığı kalite belgeleriyle belgelemiştir. Gecesinin ayrı, gündüzünün ayrı güzel olduğu, gün ışığıyla birlikte masmavi denizin doyumsuz manzarasını gözlerinizin önüne seren Bera Alanya, 332 oda, 1068 yatak kapasitesi ve misafirlerine sunduğu ayrıcalıklı hizmetleriyle sizleri bekliyor. Arzu ettiğiniz sıcacık ortamı ve samimiyeti hissettirebilecek güler yüzlü personelimizle rahatın ve konforun bir araya geldiği ilk mekanımız lobide ister çayınızı, kahvenizi yudumlayıp ikramlarımızdan faydalanın, ister ücretsiz wireless ağımıza katılarak işinizden geri kalmayın ya da internette sörf yapın. Şık bir atmosferde tüm yorgunluğunuzu atabileceğiniz 42 metrekareden 400 metrekareye kadar farklı alternatiflerde rahatınız ve tüm ihtiyaçlarınız göz önünde bulundurularak donatılmış odalar tamamen huzurlu ve rahat bir tatil geçirmeniz için size ve ailenize özel olarak tasarlandı. Konforun hakim olduğu 240 standart oda, 70 aile odası, 20 suite oda ve 4 engelli odasıyla Bera Alanya sizlere standartların üzerinde bir tatil keyfi sunuyor. Mavinin ve yeşilin eşsiz buluşmasına tanık olacağınız Bera Alanya'da Akdeniz'in huzurunu başucunuza getiriyoruz. Türk ve dünya mutfağının seçkin lezzetleri ödüllü ellerde keyifli bir yolculuğa çıkıyor ve zengin çeşit menülerle açık büfe restoranımızda damak zevkinize sunuluyor.
Sabah kahvaltısı, öğle akşam yemeklerinin yanı sıra çocukların gelişimi için özel olarak hazırlanan çocuk büfesi ve diyet büfesiyle donatılmış leziz sofralar Bera Alanya'da sizi bekliyor. Snack kafeleri, pastanesi, vitamin kafeleri ve 24 saat ücretsiz içecek servisiyle Bera Alanya sizlere konukseverliğini ve sıcaklığını sunuyor. Bera Alanya, 20 kişiyle 1000 kişi arasında değişen farklı büyüklüklerdeki gruplar için değişik ebatlarda tasarlanmış üstün teknolojik altyapısıyla donatılmış toplantı ve balo salonlarıyla önemli toplantı, etkinlik ve kongrelere ev sahipliği yapıyor. Ayrıca kokteyl, düğün ve nişan gibi organizasyonlarınızı gerçekleştirebileceğiniz toplantı salonlarımızda davetlerinizi kusursuz bir şekilde ağırlayabilirsiniz. Deniz ve güneşin birlikte raks ettiği Bera Alanya'da hanım konuklarımızı da unutmadık. Otelimizin 3500 metrekare genişliğindeki teras katı, 2 adet dev kaydıraklı açık havuz ve 1 adet özel ısıtmalı kapalı havuzla tamamen bayanlara ayrılmıştır. Sevgili hanımlar, otelin içinden teras havuzuna ulaşmanız için size özel asansör ve teras katında sunduğumuz ayrıcalıklı hizmetlerle her şey rahatınız için düşünüldü. Baylara özel deniz manzaralı 1300 metrekarelik jacuzzi'li dev muhteşem havuz ve özel ısıtmalı kapalı havuzlar. Çocuklara özel inşa edilen havuzlarımızda ve mini oyun parklarımızda küçük misafirlerimize özel bir tatil vaat ediyoruz. Denize mi girmek istiyorsunuz? Akdeniz'in turkuaz mavisi suları, altın sarısı kumları sizi Bera Alanya'nın plajında bekliyor. İncecik kumlarda ister plaj voleybolu oynayın, isterseniz masmavi sularda banana, su kayağı, jet ski, parasailing ve sürat motoruyla unutulmaz dakikalar yaşayın. Ya da iskelemizde güneşlenmenin zevkine varın.
Ayrıca bay ve bayan konuklarımız için ayrı ayrı tasarlanmış konforlu, ferah ve hijyenik olan Türk hamamı, saunası, jacuzzi havuzu, masaj odaları ve profesyonel bir ekibin eşlik ettiği spa merkeziyle yorucu hayatın tüm stresini bir kenara bırakın ve rahatlayın.
Rest in my head.
Güzellik merkezi, fitness center, kuaför hizmetleriyle hem tatilinizden hem de kendinize verdiğiniz değerden vazgeçmeyin. Kendinizi uzman kadromuza bırakın ve yenilenmenin keyfini yaşayın. Ve akşam. Sultanlara layık bir günün ardından romantik gün batımını şezlongunuza uzanıp izleyebilir, kızıl gökyüzünün denizle birleşmesini seyre dalabilirsiniz. Bera'nın leziz ve helal belgeli sağlıklı mutfağında yenilen bir akşam yemeğini hazırlarken damağınız kadar ruhunuzu da düşündük. Sizler canlı müziğin namelerinde hem sohbet edecek, hem yemek yiyecek, hem de dinleneceksiniz. Daha kesintisiz bir sohbet dileyenler için Bera'nın Alakart restoranı hizmetinizde. Bera Alanya, misafirlerinin beklentilerinin de üzerinde hizmet verebilmek hedefli konseptiyle Akdeniz'in parlak yıldızları altında amfitiyatroda sizlere özel eğlence alternatifleri de sunuyor. Konuklarını Binbir Gece masallarının diyarında ağırlayan Bera Alanya, sizlerin 24 saat rahat etmenizi sağlamak amacıyla her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünüp hayata geçirdi. Kendinizi özel hissettirecek, hoş ve keyifli bir konaklama tecrübesi yaşatan Bera Alanya, kusursuz servis, konfor ve maksimum hizmetle sizleri ağırlamaktan mutluluk duyar. Bera Alanya, alternatifsiz tatil cennetiniz.